Ekmeğim neden kabarmıyor? bir. Protein değeri düşük un kullandığınızda hamur yoğurma esnasında kıvam alması için fazla yoğursunuz. Bu durumda glüten karbondioksit gazı tutma özelliğini kaybeder. Ekmeğiniz pişme esnasında kabarmaz ve içi sıkı olur. iki. Hamuru katlama esnasında sıcaklık yüksekse eğer hamurunuz aşırı gelişir. Bu durumda yüzeyde yumuşak bir doku oluşur. Jilet atmak zor olur. Jilet atsanız da bıçak açmaz. O yüzden hamuru yoğurduktan sonra mutlaka final derecesini ölçün. İdeal sıcaklık yazın yirmi yirmi üç, kışın yirmi iki yirmi dört olması gerekiyor. üç. Hamurunuzu yeterli yoğurmadığınız zaman da glüten açığa çıkmadığı için ekmeğiniz kabarmaz. dört. Hamuru sepete koymadan önce orta sıkılıkta şekillendirmeniz gerekiyor. Yumuşak şekillendirmede sepete koyduktan sonra hamurunuz sepetin şeklini alır ve kesik açmaz. Fırında yayılır. beş. Hamurunuz sepet mayasında bekletirken derecesini ölçün. yirmi iki yirmi dört derece ideal bir sıcaklıktır. Oda ısınız yirmi iki yirmi altı derece aralığında ise sepet mayası iki saat. Eğer oda ısınız biraz daha yüksek ise bir saat, eğer düşükse üç dört saat mayalandırabilirsiniz. Buzdolabından çıkan hamurları kesinlikle oda ısısına getirmeyin. Sepet mayasını yaptığımız için buna gerek yok. Kalıpta pişen ekmekler hariç çavdar, siyez, karakılçık buna dahil değil. Fırın taşınızı minimum bir veya bir buçuk saat ısıtmanız gerekiyor önceden. Aksi takdirde hamurun merkezine giden sıcaklık istenilen zamanda gelmediğinden dolayı ekmeğiniz kabarmayabilir. Buharı mutlaka verin arkadaşlar. Fırın içerisinde yeterli oranda nem olmaz ise hamurun üst tabakası kabuk oluşumuna girer. Bu durumda kabuk hamurun genleşmesini önler. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Yazın soğuk su kullanacağız. Kışın ise ortam ısısında su kullanabilirsiniz. Aslında hamurları çok çok fazla yoğurmak iyi değil. Neden? Çünkü çok fazla yoğursanız glüten kendini salar ve ekmeği son şekillendirme esnasında zorluk çekersiniz. O yüzden aslında ekmek sepette dururken bile yoğrulmaya devam ediyor. Yani glüten çözülmeye devam ediyor.